Hadi bakalım, aldım bunu. Madar olduk. Pezevengi var mı? Yok. Bunlar var ya, hiçbiri çalışmıyor ha. Bakayım şuna bir daha bir. Tamam, bu yarraydı bu ama götü dağıttı. Motor da izleyeceğim. Sakin arkadaşlar. Hadi izleyelim bunu. ÖSS'yi kaçıran Nazif'in gerçek... ÖSS şu anki YK... Y...
He,
O değil mi o?
Aynen abi.
O değil mi?
Evet, onun taşaklı hali işte.
Tamam.
Sadece YouTube üzerinde 10 milyon izlenme.
Nazif, ÖSS'yi kaçırdın. ÖSS'yi kaçırdın Nazif. Ya anasını s**eyim ya. Okuyup büyük adam olamayacaksın Nazif.
Oğlum hala güldürüyor lan video.
Nasıl kaçırırsın ÖSS'yi Nazif?
İzlesene, Facebook gibi yan platformlardaysa 20 milyondan fazla tekil izleyici. Türkiye'deki internet kullanıcı nüfusunun o dönemdeki verilerine göre neredeyse internette gezinen 10 kişiden 6'sı izledi bu videoyu.
Yoran.
Peki Nazif büyük adam olabildi mi? Nereye kazandı?
Bakalım abi.
Veya günümüzde ne yapıyor? Merhaba, Hoş geldiniz.
Korktum lan.
Ben Quell. CharmQuell.
Her şey için teşekkür ederim. Ya Kutsal bak oğlum. Alo. Bak yine geldiniz şöyle. Hayır. Yapma ya.
Bu videomuzun sponsoru GeForce Now. Kısa
İyi alıyorsun Çarım, iyi alıyorsun da bizim değil ya.
Teşekkür ediyorum. Her şey Nazif adındaki bir çocuğun 2010 senesinde kendi profilinde paylaştığı şu videoyla başladı. Facebook'ta o dönemde viral bir videonun yayılmasının en kolay yolu paylaş butonuydu. O butona bastığınızda Nazif'in paylaştığı videoyu aynı bir tweet'e alıntılar gibi profilinize koyuyordunuz. Nazif'in arkadaşı hızlıca odaya girip Nazif'e seslenerek saatin geçtiğini söylüyor. Nazif uyanıyor ve üzülüyor. Sonrasında
Oğlum bu video 2010 mu lan? Ben daha eski hissettim mi anlık bir.
arkadaşı ufak bir şaka
Gerçi 2010 şu an kaç sene geçti?
Sene oldu.
Ananı.
Yaptığını, tüm saatleri ileri sardığını söylüyor. Yani videoya göre Nazif sınava geç kalmıyor. Tam kalkıp sınava gideceği sırada da video bitiyor. Videonun konusu böyleydi. Sonrasında paylaşıldı. Sadece Facebook'ta kalmadı, diğer platformlara yayıldı. Ve bugün bu videoyu izleyen sen dahil yüz binlerce kişinin bildiği bir viral haline aldı.
Nazif, ÖSS'yi kaçırdın.
ÖSS'yi kaçırdın Nazif.
Şimdi bu olayı bulmak istiyorsak ihtimal elemeliyiz. Ben bu videoyu ilk gördüğümde YouTube üzerinde izlediğimi çok net hatırlıyorum. O yüzden YouTube üzerindeki ilk kopyasını bulmalı ve o videonun sahibi üzerinden Nazif'e ulaşmalıyım. YouTube üzerinde arama kısmına Nazif yazdığınızda ilk kopyanın yerinde olmadığını fark ediyorsunuz. 2010 senesinde paylaşılan hiçbir aktif kopya yerinde değil. Belki Nazif sonradan kaldırmıştır, belki de o dönemdeki tüm videoları teliflemiştir, bilmiyorum.
Oğlum bu tarz videoların niye eski videoları bulunmuyor amına koyayım ya? Bunun olayı ne yani mesela? Var mı bir mantıklı bir açıklaması olan?
Balıkesir'in eşekleri duruyor hala.
He?
Keşke böyle site olsa değil mi? Kafe site yazsa.
Kafe.
Ama en erken paylaşılan kopyası 5 yıl önceye dayanıyor ve orijinal kopya olması mümkün değil. Bu noktada forumları taratıp ilk videonun izini arıyorum. Linki bulmak kolay oldu. İki forum gezdiğinizde zaten insanların geçmişte konuştuğu yerlerden bağlantıyı bulabiliyorsunuz. Ve arşiv üzerinden baktığınızda ise bir tane kopyaya denk geliyorsunuz.
Aha.
Kayıt videonun ilk zamanlarını gösteriyor. Yorumlar maalesef yüklenmiyor. Ancak profil Emre Alkan adındaki birisini işaret ediyor. Günümüz YouTube'unda Emre Alkan diye aratıp profiline girip bir bağlantı aradım ancak hiçbir adres bulamadım. Ayrıca kanaldaki videolar birbirine alakasız keşfet içerikleri. Yani Nazif'in videoyu o dönemlerde görüp kanala yükleyen sıradan birisi olma ihtimali yüksek.
Bu ne harbi? <laughs>
Ama şansa bırakmayacağım. Emre Alkan'ı internette aratmamla birlikte profiline ulaşmayı başardım. Bu kişi profilde gördüğünüz kişiyle aynı ve kendisine ulaşıp sorduğumda tam da az önce söylediğim şeye geldik. Emre Alkan bu videoyu zamanında öylesine kanalına yükleyen birisiymiş ve videoyla hiçbir alakası yokmuş.
Hadi buyur.
Biraz daha derine indiğimde videonun Facebook orijinal versiyonunu yükleyen kişiyi buldum. Yani kameranın arkasındaki kişiyi. Bu bağlantının geçmişine gidip baktığınızda Facebook'a Emre Alkan'dan önce yükleyen birini daha buluyorsunuz. Ufuk K adındaki bir kişi. Zaten yorumlarda da insanlar o dönemde Nazif'le ilgili sorular sormuşlar ama dönüş alamamışlar. Bu etiketi her yerde tarattım ama hiçbir bağlantı bulamadım. Sadece videoyu çeken kişinin isminin Ufuk olduğunu öğrendik, o kadar. Pekala, geçmiş kayıtlarından bu içeriği çıkartamayacağım çok bariz. Çünkü hiçbir yere varmıyor. Bu noktada geçmiş videoları değil de Nazif'in kendisini çözmeliyiz bence. Mesela adamın soyadını bilmiyorum. Bu bilgiyi bulmak hızlı oldu çünkü forumlar ve bu videoyu eskiden Nazif'in Facebook profilinde görenler soyadını hatırlıyorlardı. Akbay. Nazif Akbay. Böylece artık Google üzerinde Nazif Akbay şeklinde aratmalar yapabiliyordum. Bir LinkedIn profili. Ancak sadece bir fotoğraf. Bu hesap günümüzde kapalı ama burada bir şirkette muhasebeci
Vallahi Nazif.
olarak çalıştığını görebiliyoruz. Eski kayıtlarda aratsam dahi tek bir iz bulamadım. Böyle bir profil mevcut değil. Yani fotoğrafı birisi sırf ilgi çekmek için hazırlamış olabilir. Ancak oradaki şirketin çalışanlarına girerseniz aşağıda gizlenmiş profilde bir muhasebeci olduğunu görebilirsiniz.
Bak.
Kısaca bu fotoğrafın doğruluğunu kanıtlıyor. Evet, bu gizli kişi Nazif'in ta kendisi. Profil bağlantısı, içerikleri, fotoğrafı, hiçbir şeye ulaşamıyorsunuz. LinkedIn'den öğrendiğimiz tek şey Nazif'in muhasebeci olarak çalıştığı. Bu da bu konuda bir üniversite okuduğunu gösteriyor. Birazdan geleceğiz. LinkedIn'den çıkıp başka sitelere baktığımda Nazif'in Foursquare profilini gördüm.
Order. La bu şeydi değil mi? Konum paylaşıyordum bunda.
Evet, check-in atıyordun.
Evet. Çekim falan.
Lan ne saçma uygulamaydı ama zamanında herkes bunu kullanıyordu amına koyayım havalı olmak için ya. Ben de kullandım bu arada.
Kullandın mı? Tabii.
Kullandım.
Bilmeyenler için insanlar bu uygulamada yaşadıkları, gördükleri yerler hakkında nereye gidilir kafasında paylaşım yapıyorlar. Nazif gittiği iki mekanı beğenilerine eklemiş. Birisi Muğla'da Nesfir adındaki bir yer, diğeri ise Antalya'da Mai Tai Beach Club. Belki yaşadığı yerle alakalı bilgi verebilir.
İyi kazanıyormuş.
Sonrasında Google'daki görsellere bakmaya başladım. Tam da bu noktada Nazif ile ilgili görsel aratmamda Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İktisat Bölümünün PDF dosyaları düştü önüme. Dosyada tarih yazmasa da buradan Nazif'in okuduğu bölümü buluyoruz.
O ne ya?
Nesfir adındaki kaydettiği bu dükkanla aynı cadde üzerinde üniversite binası. Bu giyim mağazası günümüzde kapalı. Ancak Nazif zamanında buradan giyiniyormuş ve buralarda yaşıyormuş. Nesfir'in yorumlarına bakarsanız buranın 2010'lu senelerde faaliyet gösterdiğini çok net bir şekilde görüyorsunuz. Yani Nazif'in Muğla'da yaşadığı dönemle üniversiteye gittiği dönem aynı. 2010 senesinde yakaladığımız başka bir detaysa bir forumun web arşivinde Nazif Akbay adındaki bir kullanıcının yazdığı şu yazı. Değerli arkadaşlar, ben zaten üniversite öğrencisiyim. Kendimi denemek için girmek istemiştim bu sınava ama çeşitli sebeplerle uyanamamıştım. Zaten üniversitede okuduğum için olayın gırgırını rahatlıkla geçebiliyoruz. Spontane gelişen bir olayı arkadaşlar arasında eğlenmek amacıyla yüklemiştik Facebook ağına. Ama durum tahmin etmediğimiz boyutlara geldi. İşin sadece maksat muhabbetten ibaret olduğunu bilerek yorum yaparsanız sevinirim. Bu profilin sahte olduğunu düşünenlere de ben Cem Yılmaz
Ben Cem Yılmaz mıyım yahu?
mıyım yahu, fake'lerim olsun gülücük gülücük, direkt orijinal ben yazmıştı. Bulduğumuz detaylarla birlikte videoda gösterilen şeyin aslında fake olduğunu öğreniyoruz. Nazife arkadaşı başta geç kaldığını söylüyordu. Sonra şaka deyip saati geriye aldığını, sınavı kaçırmadığını söylüyordu. Ama aslında
Aa, bu videonun devamı varmış. Ben buraları bilmiyorum. Bu hangi video oğlum?
Oğlum geç kalmıyor muydu bu?
Orada sonra video bitmiyor muydu ya?
Nazif gerçekten sınavı kaçırmıştı.
Aynı.
Ama bozuntuya vermediler. Böyle bir video hazırlayıp internete yüklediler. Ayrıca zaten derdi de yoktu. O dönemlerde Muğla'da Nesfir'in civarlarında bir yerde oturuyordu. Ayrıca İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesindeydi. Ardından da muhasebeci olmuştu. Videonun buraya ulaşacağını tahmin etmeseler de Türk internet tarihinin ilk kurgu videolarından birisi işte tam olarak böyle hayata geçmişti.
Bu da kurguymuş.
Bu noktada aslında video çoğu şeye cevap verdi ama araştırmaya devam ettim. Foursquare üzerinden bazı aile fertlerine ulaşmayı başardım. Soy ismiyle yaptığım taramada Ayşe, Ramazan ve Mehmet adındaki 3 kişiye denk geldim. Bu ikisinin kim olduğunu henüz bilmiyoruz. Ama Mehmet Nazif'e o kadar benziyor ki kardeşi olduğunu direkt anlıyorum. Buradan Facebook'a atlayıp Mehmet'in profilini buluyorum. Önce küçüklüğünde kullandığı herkese açık paylaşım yaptığı profili, ardından şu an kullandığı kendi profili. Fotoğrafları üzerinde Nazif ile ikili bir poz aradım ancak bulamadım. Sonrasında Ramazan Akbay üzerinden ailenin tüm Akdeniz'e yayıldığını buldum. Hatta Akbay ailesinin büyük bir kısmı Antakya'da yaşıyorlarmış. Daha da garibi Akbay ailesiyle benim ailemin bazı bireyleri gerçek hayatta tanışıyorlarmış. İlk gördüğümde Bayağı şaşırdım ama Facebook üzerinde gerçekten takipleşiyorlar.
Oh.
Foursquare'de gördüğümüz Ayşe, Nazif'in annesiymiş. Facebook profilinde paylaştığı fotoğraflardan oha, Nazif evlendi mi? Evet, cidden evlenmiş. Abisiyle o kadar benziyorlar ki Nazif olduğuna emin olamıyorsunuz. Ama şu fotoğraf dediğimi doğruluyor. Arkada Mehmet Akbay'ı yani abisini görebilirsiniz. Ayrıca evlilikten sonra Ayşe teyzenin profilinde bir bebek fotoğrafı görüyorsunuz.
Abo!
Bebeğin fotoğrafının beğenilerinde Nazif'in eşinin profilini buluyorsunuz ve evet, çocuk gerçekten Nazif'inmiş. Bu noktada geriye kalan tek şey onu videoya getirmekti. Nazif'in numarasına 11880 gibi numara servislerinden ulaşmayı başardım ve durumu açıklayan çok uzun bir mesaj yazdım. Rahatsız etmek istemediğimden telefonla arayıp darlamadım. Zaten hala siz bu videoyu izlerken bile bana dönüş yapmadı. Videoya gelmese bile sonuçta hikayede ucu açık bir yer kalmadı. Böylece yıllardır hepinizin merak ettiği o soru cevaplanmış oldu. Evet, Nazif okudu ve büyük adam oldu.
Vay amına koyayım.
Vay ana, bu da kurguymuş ya.
Ama şey birazcık oğlum ama
Baba biz neye inanacağız?
Çocukluğum gidiyor ya.
o videonun da bir kurgu olması birazcık üzdü lan beni şu an. Alakasız bir.
Çocukluğum gidiyor şu an ya.
Koyup büyük adam olamayacaksın Nazif.
Eyvallah Nazif, sen de mi be?
Hak ettiyse eyvallah.
Ama orijinal, çok orijinal yani, helal olsun.
Vallahi. Çağrım da amına koyayım, yemin ediyorum helal olsun ya. Vallahi billahi. Manyak la adam. Yemin ediyorum ya.
Sapık mıdır nedir?
<laughs> Sapık mıdır ne?